Merhaba sevgili Galatasaray ailem. Bir transfer haberiyle karşınıza gelmek isterdim. İnşallah o da olacak. Ancak ben bu sefer çok farklı bir şey için karşınızdayım. Yani hiç böyle bir video çekmemiştim ama gerçekten sizlerle böyle YouTube üzerinden, Instagram üzerinden yazışmaktansa duygularımı paylaşayım dedim. Çünkü yere göğe sığamadım arkadaşlar. Neyden bahsediyorum? Fenerbahçe Rizespor maçından bahsediyorum tabii ki. Hakem Burak Pakkan Rizespor'u adeta lime lime doğradı. Maçı hepinizin izlediğini biliyorum. Yani burada anlatacak kelime bulamıyorum. Rezilliğin bu kadarı olabilir. Yani bugün hani Türk futbolu üzerine o kadar çok şey konuştuk. Hakem hataları günümüze kadar çok şeyler oldu ama gerçekten bu akşamki maç tarihe geçecek bir kara gecedir ya. Ben yani duygularımı anlatacak kelime bulamıyorum. Yani adamlar Rizespor 2-0 ilk 14 dakikada galip başladılar. Son derece hırslı, şevkli, iyi bir oyunla başladılar. 2 gol attıklarına adamları pişman ettiler. Siz misiniz 2 gol atan? Ya arkadaşlar ben gerçekten olayın artık boyutu gitgide büyüyor. Yani şunu gördüm, gerçekten safları sıklaştırmamız lazım. Hani zaten böyle bir algı var. Büyük takımlar korunuyor hakemler tarafından ama özellikle de bu sezon Galatasaray'a karşı Galatasaray'ın şampiyonluğunu engellemek için hakikaten büyük bir operasyon var. Yani ben bu kelimeyi söylemiyordum. Hani bu konudan uzak durmaya çalışıyorum ama her şeyden önce bir futbol sever olarak futbol izlemeyi, yani Galatasaray izlemeyi ayrı seviyorum ama futbolu seven bir insan olarak yani bu gece oturdum gerçekten bir büyük takımın maçını izleyeyim dedim. Yani inanamazsınız, koltukta oturdum kalktım, ya nasıl olur göz göre göre bir takım nasıl bu kadar katledilir arkadaşlar. Yani bir bunu görmemiştik. Değişim için sahayı terk eden bir oyuncunun yavaş yürüdüğü için kırmızı kart gördüğüne de şahit olduk. Yani bu da bir ilk. Daha neler göreceğiz arkadaşlar. Ben bu gece hakikaten çok endişe boyutum arttı. Evet, bunları hep konuşuyoruz.
Ama şunu gördüm arkadaşlar. Galatasaray yalnız. Galatasaray'ın Galatasaray'dan başka dostu yok. Bizim bizden başka kimsemiz yok. Dediğim gibi gözümüzü açık tutacağız. Saflarımızı sıkılaştıracağız. Öyle veya böyle şu anda arkadaşlar yönetimimize, hocamıza, oyuncularımıza bile kızmayacağız. Çünkü artık öyle bir savaşın içindeki Galatasaray, yani maça çıktığında rakip takımı yenmekle iş bitmeyecek. Rakip takımın dışında bir de hakemi yenmek zorunda olan bir Galatasaray var. Bu artık çok net görülüyor. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir sürü tabii ki sosyal medya çalkalanıyor arkadaşlar. Ahmet Çakar çok güzel açıklamış bunu. Kara gece demek hafif kalır demiş. Bir maç hakem tarafından nasıl alınıp nasıl bir başka takıma verilir demiş. Yani çok da ağır laflar söylemiş. Hani ben burada artık onların sözlerini söylemek istemiyorum. Hakeza yine Erman Toroğlu bu maçın hakemi Burak Pakkan'dan hakem olmaz. Bu hakeme soruyorum. Aynı pozisyonda Ghezzal değil de Fenerli futbolcu alsaydı atabilir miydi? Ya adam çıkıyor arkadaşlar. Bir de Fenerli futbolcu Ghezzal'ı gelip itiyor. Bakın bir görüntü var. Ghezzal'ın çorabı, kramponu yırtılmış, ayağına basmışlar adamın. O tarafta hiçbir şey yok. Adamın ayakkabısı, çorabı paramparça. Dışarıya çıkarken kırmızı yiyor, itilerek dışarıya itiliyor. Orada Rize Spor Teknik Direktörü adama kafayı yedirdiler. Ve bir de benim çok güldüğüm, ilginç gelen bu galibiyete ciddi anlamda saha kenarında teknik direktör, Fenerbahçe'nin teknik direktörü seviniyor. Saha içinde futbolcular gol atıyorlar, koşuyorlar tribünlere, önlerini açıyorlar, En-Nesyri falan. Yani bir de buna ciddi ciddi seviniyorlar. Ve Fenerbahçe'nin içinden de hiçbir yönetici demiyor mu ya, ne oluyor kardeşim, bir dakika ya, burada haksız bir durum var. Bu hakem ne yapıyor? Biz nasıl bir futbolun içindeyiz? Yani ve bu geceki maçtan gerçekten Fenerbahçe kanadı böyle bir galibiyete sevindiyse eğer, ben bir şey demiyorum. O hani çok başarılı denilen, dünyanın en iyi antrenörü olarak gösterilen Mourinho aldığı bu galibiyetin başarısını kendisine yazıyorsa ben hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Galatasaray kulübümüzde bir açıklama yapmış. Bu akşam Türk futboluna getirmek istedikleri yeni düzeni gördük. Sahada rakiplerinin emeğini çaldılar. Hak yiyerek şampiyon olunmayacağını bir kez daha göstereceğiz demiş. Yani Arkadaşlar gerçekten rakibimizi yenmek kadar hakemlere karşı da savaşacak bir Galatasaray olacak. Dediğim gibi bizler bir olmalıyız. Takımımıza sahip çıkmalıyız. Yarın akşam Gaziantep'te çok zor bir maçımız var. Burada gözümüzü dört açmalıyız. Okan Hoca'nın da takımı bu şekilde buna hazırlayarak sahaya sürmesi lazım. Kelimeleri nasıl toplayacağımı bilemiyorum. Gerçekten hani ben burada çok keyifli bir şekilde takımımın haberlerini sunuyorum. İşte transfer, Galatasaray'a ilişkin ne varsa ama bu akşamki maç beni ilgilendirmez, bizi ilgilendirmez diyemedim. Çünkü sarı kırmızılı takımımıza inanılmaz derecede etki eden bir durum var ortada. Ben burada Galatasaray'ın yalnızlığını gördüm ve arkadaşlar gerçekten camiamız bir olmak zorundayız. Şu anda yönetime kızmak, eleştirmek diyorum ya, ben size burada hep diyorum, kol kırılır yen içinde kalır. Biz burada düşmanlarımızı sevindirmeyeceğiz. Savaşımızı oyuncularımız, hocamız saha içinde verecek. Yönetim de tabii ki dik duracak ve bizler de taraftarlar olarak takımımızın arkasında dik duracağız. Ve arkadaşlar lütfen gerçekten aboneliklerinizi bekliyorum. Ben bir bakın Galatasaray kanalıyım. Benim her zaman söylüyorum, arkamda sizden başka kimse yok. Bizler böyle bu mecralarda takımımızın sesini duyuracağız. Ha ne kadar duyurabileceğiz ama duyuracağız arkadaşlar. Ne kadar çok ben buradan takipçiye ulaşabilirsem, dediğim gibi içime sindiremedim. Ben bu akşam karşınıza çıkmak zorunda hissettim kendime. Yarın akşamki maçta da Galatasaray bir hakem hatasına kurban gidebilir. Hakem lincine kurban gidebilir. O yüzden arkadaşlar gerçekten dik duralım. Birbirimizi destekleyelim. Sesimizi çıkartalım arkadaşlar. Ben başucu kanalınız olarak elimden geldiğince Yenge Aslan olarak, Ferah Uzundurukan bir gazeteci olarak buradayım. Ben takımımın yanındayım. Siz takipçilerimle bir aradayım. Sizler de benim yanımda olun, kanalımda olun. Dediğim gibi yarın akşamki Gaziantep maçında da hakikaten gözümüzü dört açalım. Hani bunu yine üçüncü kez söylüyorum. Safları sıklaştıralım. Camia olarak kenetlenelim. Takımımıza sahip çıkalım. Desteğimizi esirgemeyelim. Yarın akşamki maçta gerçekten kazasız belasız, hakem hatasının olmadığı, hakem tarafından doğranmayacağımız bir maç diliyorum arkadaşlar. Ve yeni transfer haberleriyle de görüşmek üzere diyorum. Umarım güzel transfer haberleri de vereceğim sizlere ve gerçekten Galatasaray Spor Kulübümüzün yaptığı açıklama gibi Bu işin böyle hakemlerle, yanlış kararlarla değil, hak yiyerek değil, dürüstlükle, güzel futbolla olacağını göstereceğiz inşallah. Lütfen başucu kanalınız Yenge Aslan'a abone olun, kanalımda kalın. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Paylaşmak istedim sizlerle.